Ama lan yeter! Yeter! Oha artık ne oluyor ya? Psikolojik olarak hazır değildim.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Böyle.
Bir dakika lan, ben başkasını takip ediyorum.
İnanmıyorum ya. Kimse de abone olmuyor ki.
Bu kim?
Aa! Ya bu ne? Allah'ım bir dakika. İşte burası oluyor. Ne yapıyorsun?
Why are you running? Why are you running?
<laughs> Annem seni sorduydu. Hop! Oğlum niye fake? Ben de ölü taklidi yapayım şunun üstüne ya. Öldüm ben. Bakayım chase'imiz level 1.5 oldu. M4'te susturucu var. Bir sprey deneyeyim mesela şu ağaca. Şuraya. Ya bir dakika mutluluğa izin yok mu bu hayatta? Bir dakika mutlu olacağım Wolf.
Something fierce. Think you could give me a ride?
At ölmüş. Bırakayım tamam. Gel.
Yeah, sure. Hop on.
Atla. Lan ne yapıyorsun? Dur bırak. Lan bırak. Bırak. Ne yapıyorsun lan? Lan bırak. Lan ne oldu öyle? Neyle boğdum ben o kadını? Dedikodulu ruhlar. Soğan abi uzun zamandır yoktun, umarım iyisindir. Askerdeydim, acemiyle bitirdik. Şimdi sırada Ankara var demişti. Tekrardan şimdiden hayırlı tezkereler kardeşim. Levyeli İmam benden bu kadar. Uçağı kaçırdığım için otobüste kaçırmayayım. Herkese hayırlı geceler. Sana da iyi yayınlar abi demiş sağ olsun. Mehmet Gürses, Mehmet 14 tazelemiş. Halit Kalkan 9'da iyi yayınlar demiş. Silent Scream önce yok deveye sonra Just All Green'e çayı göndermiş. Sensiz geçersiz 17'sinde sensin geçersiz.
What's taking so long?
F ile G'yi karıştırıyorum da arada. Oh shit. Neyse Alex'e bir şey olmuyor Allah'tan.
Demekse bir hırsız olarak kendimi affettirmek nasıl oluyorsa. Ben bu anı sanki daha evvel yaşamıştım. Allah Allah. Oo, la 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 la.
Drift atarak geçeyim yanından.
Nasıl oldu ki o ya? Sanki ben böyle bir şey dejavu mu ne? Baktın çok paralık bir marka, tamam abi diyeceksin o zaman.
Ya o kadar mı? Tabii diyeceğim yani.
Yani diyelim ki video başına al sana 50 bin lira kardeşim dedi.
7.000 az ya.
50 bin az. Al. Zaten 50 bin de verdim.
Onunla gelirsin ya.
Ey kardeşim öyle olsun. Gidin.
<chuckles>
Gidin gidin, sıkıntı yok.